17 dakika. Şöyle gidiyoruz arka tarafına doğru. Biraz gezmek istedim aslında da çekim yapayım diye. Eşimi de yoracağım ama. Şöyle satış yerleri. Aa bak şu musluklardan varmış. Ne kadar? Karısı. Ne kadar şunlar?
Söktüğün yere bunu tutturacağım, şuraya sıkacağım. Fazla bir şey yok.
Bunlar ne kadar?
350. Bakın mı?
Bir tane alsak aslında.
350.
Ha?
Yok ya ne benzer
Neler abla?
Bunlar ne kadar?
çeşmeyle para benzer. Şey daha.
Bunlar 60, şunlar 70.
Hı. Bir tane alsana.
Hani şunlar mı?
Evet. Bunlar biraz daha şey.
Bunlar biraz daha yumuşak yok mu ya?
Evet. Buyurun.
He?
Yumuşağını alalım.
Kullandıkça yumuşayacak.
Yok yok ben sürekli kullanıyorum. Ben de hep bundan kullanıyorum.
Buyurun.
Onun için kullanınca yumuşağını ver. Ha şu daha yumuşak herhalde bak.
Ama bunlar.
Sert mi o?
Bunların içinde pislik akıyor ya. Bunun.
Niye?
Şunlardan al o zaman.
Allah Allah.
Valla biraz kullandığım kapkara su çıkıyor. Nasıl olur?
Şunlardan al Aliriza, şunlardan al.
He?
Şunlardan al, bundan al. Tamam ondan al.
Bundan mı lan?
Ha alacağım.
Daha yumuşağı varsa ondan ver. He?
Şöyle. Bunlardan yedekte bulunduruyoruz. Çünkü bunları biz kullanıyoruz sürekli. Burası Ulus'un arka tarafı arkadaşlar. Çekelim, her türlü şey var burada. Şöyle. Bu tarz şeyler var, tamam.
Evet.
Duşlar falan da varmış.
Güle güle.
Şunlar ne kadar şu duş başlıkları?
O içeride, evde. O şey kapının üstünden açacak. Kapının.
Onu bir soralım Aliza. Duş başlıkları ne kadar?
Hangisi efendim?
Bunu.
125, 100.
Tamam tamam, teşekkür ederim.
Hortumuyla beraber.
He güzel.
Hortumuyla beraber.
Biz de daha mı pahalı aldık? E buradan alalım. Niye biz gidiyoruz şeyden alıyoruz? Bak. Şuraya gelelim. Tencere, tava, tas. Tencere, tas, tava. Aa ne güzel tepsiymiş lan. Çok güzel tepsiler. Oo ne kadar kalın. 400 küsür tamam. Fiyatı da güzelmiş. Burası böyle. Tencere, tas, tava. Şöyle. Şu şekilde çekiyoruz. Aa kız koca kazanlara bak. Şöyle şey. Arada bir dur da şu. Şurada bir dolanayım içinde.
He?
Söyleyeyim de dolanayım içine bir. Şurada bir şeyler var.
Neye bakayım?
Şöyle içeriye bir bakayım. Çekim yapayım mı? Dur. Çekim yapayım mı? YouTube'da. Bir şey almayacağım. Aslında benim aradığım şöyle bir ocak var. Ondan var. Şöyle burada bir mağazaya girdik şeyde Ulus'ta. Şöyle çekim yapıyoruz. Aldım ya izin çocuktan. Allah Allah aldım. Çocuğa söyledim yani. Burası böyle. Şey arıyorum ben aslında ya. Hani o yuvarlak şey var ya, o ocak.
Yuvarlak ne ya?
Yani alüminyum şöyle şey oluyor ya ocaklar. Ondan arıyorum. Şurada ocaklar var da tost makineleri var. Benim dediğim ocaklardan ya. Bu tost makinesi var burada. Hani ekmek baksana. Şöyle ekmek pişiriyorlar ya hani yuvarlak.
Alüminyum.
Ha, alüminyumdan ha. Bunlardan mı? Ha onlar şey. Yok ben elektriklisini istiyorum.
Alüminyum.
He elektriklisi.
Elektriklisi yok.
Yok mu?
Şey var. Saç var. Normal saç.
Ha yok ben şunun elektriklisi var ya. Şöyle yapıyor. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Onlardan istiyorum. Burada yok. Ama güzel yermiş. Buradan alışveriş edilmeli. Bura halin hemen yanı arkadaşlar. Şöyle. Girişten bayağı iç kısımlarda. Biz arkadan içine girdik. Bayağı orta yerlerde bir yer.
Abi saç var mı burada?
Şöyle. Sağ olsun.
Sobacılarda bulursun. Aşağıda sobacılar.
Bunlar izin verdiği için buraya gelebilirsiniz. Bakın ismini
Hanımefendi. Gitti. Elektrikli mi? Elektrikli mi?
size veriyorum. Hayırlı işler olsun.
Kavurma sacı.
Neye bakıyorsun?
Hadi.
Hadi gidelim. Ha, çok güzel bak, kokmuyor hal. Güzel. Mis gibi.
Burayı yeniden yaptılar da.
Güzel mis gibi, eskisi gibi kokmuyor.
Buradan
Evet şöyle. Burası hal. Şöyle. Ankara'nın ünlü Ulus Hali. Arkadaşlar şöyle. Nereye gittin? Şunlardan alalım mı bize biraz yapsak mı?
Ha, mantı
Ne?
Bilmiyorum. Tatlı, bu tatlı mı?
Ne yapacağım?
Alalım mı diye bir an düşündüm de sonra vazgeçtim.
Vallahi ben yiyeceksin mi onu?
Yürü git, almayalım. Yok yok yürü git. Almıyoruz. Çayın yanında içeriz diye bir an düşündüm. Sonra da boş ver, ben çok kilo alıyorum. Zaten doldurdun gibi. 170'miş bakın şöyle arkadaşlar. Burası Ulus Hali. He. Şöyle. Kemikli dana kaburga diyor. Bakalım. Şöyle.
Cabbar var ya.
Tavuk pirzola 169. Ne o ne lan? Kasap 600 lira. O nasıl bir fiyattır? Burası şeyden daha pahalı.
Ne?
Baksana.
Ne?
690 lira. 590.
590. Ya burada hala burada mı?
Hadi gidelim. Şuradan alacağız. Gittin oradan.
Ya güzel, güzelmiş.
Her şeyi aldım. Bak burası güzelmiş.
Burayı güzelmiş bayağı.
Buradan. Ama orada uygun aldın. Orada 70'e falan aldın.
Buyurun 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 buyurun.
Oradan 70'e aldın.
Yok,
Şunlar ne? İncirmiş.
75 lira sarı.
Ha, evet.
Burası buyurun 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 buyurun. Marketten daha var.
Ha. Himayanella. Ha, tuz, tuz. Tuzmuş o. Şöyle. Ha, peynir şey mi?
Yumurta 160 lira.
Yağ yok ama tadı lezzetli. Peynir. Peynire bak. Yumurta 170. Ben hani böyle elektrikli bilmem ne bir şeyler satılan yer gibi. Aa, kız şunlar 70'e çıkmış. Bu aletler satılan yer var mı burada diye. Şöyle. Burada burası işte Ulus'un ünlü şeyi. Çarşısı arkadaşlar. Eskiden çok kokardı. Şimdi kokmuyor. Şimdi tertemiz olmuş. Çok da iyi olmuş. Şöyle çekim yapıyorum size. Bakın. Ünlü şey. Tam ortadan girdik biz.
Düşsün düşsün düşsün.
Aliza neye bakıyor?
1600, 1700.
Pastırma mı?
Evet.
Benim pastırma yapmam lazım. Ya. Bir tane yap bana pastırma. Pastırma yapmam lazım benim. Hadi gidelim. Benim acil pastırma. Hava ısındı, yapabilirim. Arkadaşlar pastırma çok pahalı. 1700 pastırma. Bu sene size pastırma yapmayı öğreteceğim. Yani hem pastırma yapacağız beraber. Çünkü gerçekten felaket 1600 lira. Tamam, 1600 lira pastırma.
1695, 1700, 1400.
Yani 200 gram alsak. 200 gram alsan ne yapar?
He?
200 gram alsan 200-250 gram alalım istersen. Para vereyim ben sana.
He?
250 gram alalım mı? Başka çare yok. O zaman ne yapıyor?
1600. Oh, gel gidelim ya. Alalım diyorsan var para bende.
Vallahi bilmiyorum, sen biliyorsun ama.
Hadi yürü.
Niye?
Burası iyi mi? İşkembe gelmiştir diyor. Yani arkadaşlar benim yapmam lazım.
Kesilmişten 250 gram.
Evet. Gözlüğümün altına giriyoruz.
300 gram olabilir mi efendim? 300 gram olur mu efendim?
Olur olur. Olur.
Teşekkür ederim.
Ne kadar?
Yeter mi? Vereyim daha.
Bakalım ne kadar?
Evet arkadaşlar biraz pastırma alalım dedik.
508 lira efendim. Kasamız karşınıza efendim.
Vereyim.
Buyurun.
Peki.
Abi hoş geldiniz, buyurun.
Hadi de bana böyle elime niye veriyorsun?
Çantaya koy bak. Poşete koysana, niye poşet?
Bende çanta var.
Kasamız karşı verecekler size poşet orada.
Ha, poşet orada mı?
Evet.
Ha, tamam. Hı, şöyle.
Ha, buradaymış.
Burada biraz ağır olacak ya. O götüremeyeceğiz. O yüzden bir şeyleri alamıyoruz. Alırken düşünüyoruz. Şunu vereyim para. Cüzdan.
Dur, ben vereyim.
508 mi?
Şu şekilde. Arkadaşlar. Vereyim para.
10 lira. 10 lira varsa
Var mı 10 lira?
Ver. Var var.
onlar.
Kasadayız.
8 lirayı buradan al.
8,5'u buradan al. Şöyle al. Afiyet olsun.
Ne?
Evet arkadaşlar aldık çıkıyoruz. Biraz fiyatlar pahalı ama benim dediğim pirinçten yok. İnce pirinç istiyordum ben. Evet çıkalım artık.
Bayağı bir alışveriş yaptık.
Mantar alır.
Aliriza, sen kendin için.
Sen de yiyeyim, ben Atilla da yiyeyim.
Ben sevmiyorum. İstiyorsan gel al, 100 liraymış. Sana kavurayım ye. Şuradan yiyelim. Bak şurası daha. Oraya 100 lira bak, gel oradan al. Mantar alalım.
Evet, konuşarak yerdeyse borcumu adamam yedi.
Ha bu şöyle.
Abi yer biliyorsun. Yerlerine koy.
Şura ayrı fiyat mı? Şuradan koyar.
Bunlar 130 lira 150.
Hmm. Hadi onlar daha rengi gitmiş. Kapatamıyorum.
Biraz istersen kesin
Hadi gidelim. Şundan alsan daha iyi. Neyse. O ne lan? Rengi gitmiş onun. Eskimiş. Şuradan alsaydık daha iyiymiş. Adam ben ne bileyim onun öyle 130, bu da 130. Hepsi aynı ya. Hepsi. Yok birbirinden farklı. Şunu tutsana, çantamı kapatacağım. Şöyle tutsana. Şöyle bir tut.
Ne yapıyorsun ya?
Bir çantamı kapatacağım. Ha, tamam. Ne?
Dereotu ne kadar?
Ömer bak, dereotu ver Ömer.
Nasıl götüreceğim? Aliriza, niye biz yük yapıyoruz buradan, nasıl götüreceğiz? Neyse al bir tane, al bir tane. Bu şekilde. Arkadaşlar vallahi bizim oradan pahalı. Gerçekten yorum bizim oradan çok çok pahalı.
Ya niye dereotu ver bir tane?
Şu şekilde. Bizim oradan pahalı burası ama yine de birkaç alışveriş yaptık. Balıklara bakalım. Gayet güzel. Şöyle. Evet, şimdi ışıktan dolayı rengi. 14 dakikadır çekim yapıyorum. Şurası balıklar. Hamsi küçük küçük. Şöyle. 25 liraya düşmüş. Şöyle balıklar. Balık fiyatları. 100 lira hamsi ezilmiş, büzülmüş. Bu.
Vıcık vıcık. Vıcık vıcık. Hadi gidiyorum, çıkmaya çalışıyorum. Kalabalık. Şöyle. Yine de gösteriyorum. Yine de gösteriyorum. Şunlar kılçıklı mı acaba? Kılçıklı mı?
Adım Menderes. Tek çektiysek Mendereslerden çekeyim.
Evet.
Abi alabalık mı?
Hadi de bu şekilde çektik. Bir an evvel çıkmak istiyorum. Çok bunaldım. Evet, bu kısım çok kokuyor. Yani böyle balık değil, bir garip bir pis koku var bu. Yere dökmüşler. Mısır ununa ihtiyacım var. Bir tane alayım. Bir tane mısır unu alayım.
O ne lan?
Mısır unu alacağım ya, mısır unu olmaz.
Ormanlıdır diyor. Vereyim mi?
Ya çantamdan çıkaramıyorum. Veriyorsan ver. Ver.
Bunun şey parasını öde mi?
Şunlar pekmezmiş. O kadar değil. Pekmez. Mısır unu 30 TL. 30 lira ver. Bu aynı herhalde.
Ne diyor?
Giremiyorum. Ay ay, ne yapıyorsun çocuk?
Arkadaş ya.
Düşür aşağı. <laughs>
100 liraya düştü, 100 liraya düştü.
Sen benim oğlum yaşında olmasaydın sana yapıştırmıştım. <laughs> Oğluma benziyor. Giremedim. Eşimin ayağı sakat. Giremedim. Evet. Şöyle çekiyorum arkadaşlar. Böyle de durumlar. Ne yaptın, verdin? Ben çıkıyorum, şöyle kapıda duruyorum. Ay bunu aldım, bu ne ya? Koku bir yandan. Muhteşem bir koku var. <laughs> Arkadaşlar yiyecekler pis değil. Yer ıslak olduğu için kokuyor. Yere aslında böyle su dökmek yasak olmalı. Yani o balıkçılar falan çok döküyor. Yoksa yiyecekler gayet sağlıklı. Çünkü burada zabıtalar falan her şey var yani. Bu yer ıslak olduğu için böyle yani. Kapının önüne çıkacağım, eşim orada kaldı. Şöyle böyle bir kalabalık yer işte burası. Çok dar. Aslında genişletilmesi lazım. Aldın mı? Böyle bir yer arkadaşlar. Ama dar, çok dar bir yer. Bu çarşının gerçekten genişletilmeye ihtiyacı var. Ve çok ünlü Ankara'nın ve daha bir hijyenli. Birini bana ver onu. Şunu bana ver canım benim. Heh. Tamam. Evet çıkıyoruz. Ay çocuklar, ay geçelim yavrum.
Hiç önüne bakmıyorlar ha. Hadi ben bakmıyorum. Çekil. Bakayım 13 dakika. Evet, çıktık çok şükür elhamdülillah. Şimdi bizim <laughs> dolmuş duraklarına doğru gidiyoruz hadi. Çıktık elhamdülillah. <laughs>
Vallahi ya orada çıkmak.
Ama güzeldi ya. <laughs> Çok güzel çekimli yaptım. İnşallah <laughs> bu telefonun şeyi vardır. <laughs> Biraz şüpheleniyorum. 128 şey. Bak zabıtalar sürekli geziyor arkadaşlar. Yani her şey pis değil. Her şey temiz ama yere çok su döktükleri için yerler o yüzden kokuyor. Yani. Bu neymiş? Mısır unu. Aa, ne ilginç mısır unu. Beyaz mısır unu da hiç görmemiştim. Evet. Ulus Çarşısı'ndan çıktık. Burada altıncılar var. Şöyle biraz altınlardan çekelim. Alamadığımız <laughs> altınlar. Şöyle çekelim. Ay. Yavaş yavaş durağa doğru gidiyoruz. Bu şekilde. Bu ikinci vlogumuz oldu. Sevgili arkadaşlar. Ulus'un çarşısını çektik. Ulus'u çektik. Atatürk heykelini çektik. Bu ikinci vlogumuz oldu. Ve <laughs> ben perişan. Ondan sonra çektik ve yavaş yavaş. Canım bu tarafa, o tarafa mı geleceğiz? O tarafa mı geleceğiz? Burada vlog son veriyorum. Yani burada artık çekimlere son veriyorum arkadaşlar. Şöyle aşağı yukarı önemli yerlerini çektim. Evet, Allah hepinizi korusun. Sağlık ve afiyet versin. Vatanımızı, milletimizi, polisimizi, askerimizi korusun. Devletimizi baki kılsın. Türkiye Cumhuriyeti'ni baki kılsın. Şöyle son olarak diyerek iniyoruz. Aslında ben Tokat çökeliği arıyordum da <laughs> göremedim oralar.
Nerede köpelik var?
Bir kere denk gelmiştik. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Köpelik olur mu? Uzun olur.